Dostlar, dostlar, hər birini salamlayıram. Bugün akıllı çay bardağı oynayacağıq. Bir dənə türk oyunudur.
Şimdi sen
Bu oyunu əvvəlcədən oynamışam, ona görə qaytarmıram. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? İndi bir dənə əşya tutaq.
Sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacaksın.
Çay tutaq, <laughs> stəkan tutaq. Evet. Evet. Yəni stəkan yeyib içmir ya axı. Genellikle dört kişi. Xeyr. Yo. Xeyr. Evet. Bir də stəkan qapağı olmur axı məncə. Da. Xeyr, təbii ki də oğlanlar da işlədir. Evet. Evet. Xeyr. Yəni çox vaxt olmur da stəkan deyirik belə. Büyük kalın. Evet. Şeyle oyun oynayabilir misin? Xeyr, tabii ki de. Xeyr. Ay <laughs> yok, tuvalette bile ki. Estağfurullah. Ha. Emin değilim çünkü. Ha, var.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Oha, düz bildin. Bardak.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Görə e, nə tutaq? Top tutacağım bu səfər.
Şimdi sen
Xeyr. Evet. Xeyr. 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 Əmin deyiləm. Yox. Yəni havayla doğru əslində top.
dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Əmin deyiləm.
Hmm.
Bilmirəm, məncə hamı uşaq yataq odasında var da.
Bildim.
E, genellikle dört Xeyr. Evet. Havası sönəndə hə, olur da.
Xeyr. Yəni futbol futbol xoşlayan bir uşağa vermək olar da.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ona görə evet. Xeyr. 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 Məncə sığar da. Xeyr. Evet. Xeyr. Palçıq olsa hə da, suyla yuyulur. Xeyr.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Oha, bunu da bildi.
Bildim bildim yaşa. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Başqa şey tutacağım.
Ben de onun ne olduğunu...
Yorğan.
Yeni Honor X sekiz C.
Ay da bu nədir?
Zərifliyin gücünü kəşf et. Honor X sekiz.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bu şeyini də tutman gerekir mi? Yox, məncə belə. Xeyr. Kolaylıkla yox yəni. Xeyr. <laughs> Nə bilim.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Əmin deyiləm. Evet. Geyinmirəm üstümüzə təkilir də, evet. Xeyr. Ben yox. Yox. Fermuar. Nə bilim, bəzilərində olur da.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Evet. Ayda bu sualdan biləcəyik, evet. Ay, o birisi neydi? Çaşıb evet dedim. Xeyr. Şeydir bu. Qolu yoxdur deyirəm, deyir genellikle kısa kollu. Xeyr.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Nə əlaqəsi var? Xeyr.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Çay içmək.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Yaxşı, bir şans daha verim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben doğru.
Sömürgən tuturam.
Yeni Honor X sekizi.
Ayda.
Zarifliğin gücünü keşfet.
Honor bizim içinə. Nəysə.
Honor X sekiz.
Bu nə də qabağına <laughs> qənd keçir. Xeyr, yıkanmaz. Sömürgən. Evet. Bəzən olur da. Evet. Hayır. Əmin deyiləm çünki çox da beyaz rəngdə olmur. Hadi. Evet. Ha. Xeyr. <laughs> Yəni xeyr. Məncə xeyr. Nədir? Uzun və incə bir şey mi bu? Yəni böyle çubuğu var amma məncə o sayılır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Nə bilim.
Bilemedim gitti.
Buna əmin deyiləm deyirəm. Bu şeyin içinə bir şey konulur mu? Yox. Yox. Xeyr. Ha. Evet.
Ya.
Zaten pişmir bu.
Ya.
Yəni də dişimizlə qırırıq da normalda bərk olur.
Sen düşün düşün.
Sonra qalanda dişimizlə qırıb yeyirik.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yo, səhv verdin, lollipop. Yəni bizim burada sömürgəndə olan dildə yəni ki lollipop deyil də.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Xeyr, vermirəm.
Bak bu sefer bileceğim.
Sənə verdim şans.
Gerçekten çok azimliyim.
Xeyr, verməyəcəm şans falan. Nəysə, videomuz da bu qədər idi. Hələlik.